Evrenin yaşının on beş milyar yıl olduğu tahmin ediliyor. Ve evrende yüz milyar galaksinin ve her bir galakside de yüz milyardan fazla yıldızın olduğu tahmin ediliyor. Bizim dünyamız bu yüz milyar galaksinin içindeki yüz milyar yıldızdan sadece bir tanesi. on beş milyar yıl olduğu tahmin edilen evrenin yaşıyla kıyasladığımızda bizim ömürlerimiz ortalama işte altmış, yetmiş, seksen yıl. İnsanın yeryüzünde ortaya çıkış tarihinin yüz otuz yüz kırk bin yıl civarında olduğu tahmin ediliyor. İnsana ait ilk bulguların otuz otuz beş bin yıla geri gittiği tahmin ediliyor. Şimdi bu zaman ve mekan tasavvuru açısından baktığınızda insanın dünyanın alemdeki yeri gerçekten çok ama çok küçük. Dünyada dokuz milyona yakın tür varlığın olduğu tahmin ediliyor. dokuz milyon cins ya da tür varlık, yani bunların içinde böceklerden kuşlara, balıklardan balinalara, aklınıza gelebilecek her tür canlı var, bitkilere kadar. dokuz milyon tür diyorum bakın. Sayıyı söylemiyorum. Sayı milyarlar milyarlar, yüz milyarlarca. Mesela dünyadaki tavuk nüfusu insan nüfusunun elli katı falan. Sadece onu düşünün yani. Hani karıncaları, kuşları söylemiyorum bile. Bu varlık ekonomisi içerisinde insanın işgal ettiği yer yüzde sıfır nokta sıfır birden bile az. Ve bu insan çıkıyor, evrenin efendisi olacağım ben diyor. Adama dur derler.